Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle sonbahar mevsimindeki görevlere bakacağız ve yapacağız. Ee, tabii ki de ödülümüzde de Unicorn V iki bulunuyor. Bunu almaya çalışacağız. Şimdi şuradaki iki puan nereden geldi derseniz de tabii ki şuradaki aylık rakipler kısmından her türlü buradan otomatik olarak iki puanınız cepte oluyor. Bakın gördüğünüz gibi hepsinde aynı. Çünkü yaz mevsiminde biz bunu yapmış oluyoruz. Ama sonbaharda ve kış ve ilkbaharda da bunları yapmış sayılıyoruz. Şimdi ilk olarak Forzathon haftalık mücadele ile başlıyoruz. Söylediği aracı Ultima'yı aldık ve ilk bölüm olarak sürüyoruz. İkinci görevimize de yirmi beş bin kredi harcayıp bunu yükseltmemiz gerekiyormuş. Buradan hemen aracımızı yükseltelim. Evet, ayarlar kısmına geldik. Buradan bir tanesini seçiyoruz. Az önce düzen, e, kaydımızı silmem gerekiyordu. Onu sildim ve geri geldim. Çünkü aracı yükseltemiyordum. Öyle bir problemimiz vardı. Çok fazla araç ayarı kaydettiğimizde artık doluyor ve bunu bir daha da hani şey yapmamaya başlıyor, iptal ediyor. Yükseltme yapamıyoruz o yüzden. Eğer sizde de böyle daha fazla kayıt şeyi sorunu yaşanırsa böyle bir bilginiz de olsun. Şimdi yükseltme yaptık ama saydı mı? Saydı. Tamam. İkinci görevi de hallettik. Şimdi festival kalkış yarışını kazan demiş. Ha, şu. Tamam. Bulduk. Başta o kısmı anlamamışım. Buna girecekmişiz. Bunu kazanacakmışız. Hemen şöyle girelim. Tabii ki de bu araçla yapmamız şart. O yüzden bunu değiştirmeyin. Evet. Şimdi hızlıca başlatıyorum. Ama tabii şeyi düşürmedim. Ee, ayarı. Beni geçebilirler şu anda o yüzden. <laughs> Hayır gitme. Dur lan bu. Geçmeyin beni. Tamam, geçemediler. Neyse ki geçemediler. Üstün yetenek olarak ayarlıydı. <clears throat> O yüzden korkmuştum yani açıkçası. Şimdi son göreve geçiyoruz. Hızımızı on saniye korumamız gerekiyormuş. Şimdi hızımızı korumamız için tabii ki de bu taraflara falan gidelim. Otoyolda sürelim. Evet, başlıyorum. Bakalım yüz seksen miydi? Bir şeyler yazıyordu. Bir on saniye duralım şu civarlarda. üç yüze gidiyoruz zaten. beş desek altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Olmadı mı? Oldu. Evet, bu görevimiz de bitmiş oluyor ve serideki Radikali almış oluyorum ben. Şöyle alalım. İlk olarak görevimiz herhangi bir hiper araçta üç yüz yirmi iki, e, hıza ulaşacakmışız. Onu da zaten filtrele kısmından hiper araç seçtiğinizde Burada bakın hiper araçlar var. Tıkladığınızda bunlardan herhangi bir tanesiyle o hıza ulaşmanız gerekiyor. İkinci görevde iki bin on Mosler M T dokuz yüz S ile hız kapanlarında iki yıldız. En fazla iki yıldız, iki yıldız kazanmanız yeterli olacak. Ee, istediğiniz herhangi bir hız kapanında yapabilirsiniz. Onu da filtreleme kısmından işaretleyebilirsiniz aynı şekilde. Herhangi bir ev ile Horizon Arcade'i tamamlayın demiş ama burada bir, e, Türkçe karakter problemi var. İngilizce olduğunda bu başka yazıyordur diye düşünüyorum. Elektrikli araçtan bahsediyor olabilir. Çünkü başlangıçta da elektrikli arcade yazıyor. Buradan yola çıkarsak elektrikli bir araç aldı, aldığınızda şurada dünya haritasında, e, şöyle yuvarlak pembe kısımlar olacak. Gördüğünüz gibi arcade var burada. Bir tane sekiz buçuk saniyesi, dakikası pardon kalmış. Buna istediğinizde girebiliyorsunuz. Tabii bu dakika değişkenlik gösterebilir. O yüzden, e, bunlardan bir tanesi de girip o görevi yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi elektrikli bir araç almanız şart. Onu da söylemiş olalım. Herhangi bir muhteşem pist oyuncağında on saniye boyunca yüz altmış bir kilometre hızla kalın demiş. Muhteşem pist oyuncağı dediği şuradan hemen hızlıca ayarlıyorsunuz. Ekstrem pist oyuncakları seçiyorsunuz. Bunlardan herhangi bir tanesiyle dediği görevi yapıyorsunuz. Ee, iyi görünüyor adlı görevimizde de karakterinizin herhangi bir arabanın dışında fotoğrafını çekin demiş. Biz durabilirsek çekeceğiz. Aracın, e, durması şart. Aracın dışına çıkabilmemiz için durdurmamız ve stop ettirmemiz şart. O yüzden şöyle gösterelim. Efekt moduna giriyorsunuz. Burada sürücüler etkin var ve altında sürücü koltuğu yazıyor. Bir tık yaptığınızda o orta ön kısmına geliyor ve burada da bu şekilde fotoğrafını çekebiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım. Ve daha sonra Zirve Araç Merkezi Festivali'nde bir efsanevi yakıt bitişi kazanın demiş. Zirve Araç Merkezi. Şu sağ taraftaydı herhalde bu ya. Aynen, buraya doğru böyle gidiyorsunuz. Daha sonra yakıt bitişi dediği şöyle yola doğru gelin. Burada bir dönebilirsem inşallah. Şu şekilde döndüğünüzde muhteşem yapmanız lazım tabii burayı. Güzel bir araç alın. Şöyle etrafını dönebilen. Yakma yapacaksınız. Yat-, yakıt bitişi bu şekilde oluyor diye biliyorum.
Ama tabii kuma değdiğim için şu an saymıyor. Kuma değmeden bir şekilde yapmanız gerekiyor. Onu da söylemiş olalım. Tabii bunda, e, yanlış bir şey söylediysem yorumlarda beni düzeltin. Çünkü bazen, e, karışıyor. E, yakıt bitişi gibi, işte ne bileyim garip isimler verdikleri, yani İngilizce isim olduğu için Türkçe'ye çevrildiğinde üstteki ev yazısı gibi mesela ters bir şekilde anlayabiliyoruz. O yüzden, e, bunu yanlış söylediysem aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Doğrusunu hallederiz. Onu bir şekilde düzeltiriz. E, diğer son günlük görevimizde de herhangi bir Bugatti'de sert kalkış yeteneği kazanacağız. Hızlı bir kalkış yapmanız gerekiyor. Ama bu araçla olmuyor herhalde. Daha hızlı bir araçla da bunu yapabilirsiniz tabii, ayrı bir konu. Böyle bir deneyelim bakalım. Ah, gördünüz. Sert kalkış yeteneği verdi. Bu şekilde bu görevi yapabiliyorsunuz. Uzun bir süre sürmeniz gerekiyor. Ben, e, az önce gördüğünüz birazcık uzun sürdüm. Daha sonradan veriyor çünkü görevin ödülünü. Onu da söylemiş olduk. Günlük görevlerimiz de böylece bitmiş oluyor. Forzathon mağazasına giriş yaptık ve gördüğünüz gibi bir tavuk dansı çok lazımdı. Ee, Anderson gelmiş ve Bugatti koymuşlar. Bence Bugatti zaten sizde vardır. Oyunun başlangıcında Divo'yu ver, verdiğini hatırlıyorum. Ya onun dışında zaten bir tek bu ikisini alabiliyorsunuz. Ya isterseniz araçlarınız sizde eksik ise buradakini de alabilirsiniz ama yani zaten burada gördüğünüz gibi veriyor bedavadan. Hatta iki, üç, dört tane veriyor. Gerek var mı bilmiyorum. Siz bilirsiniz tabii ki onu da. Evet, şimdi arcade, deneme, event lab ve şampiyonalar ile ilgili kısa bir yeni arkadaşlara özel bilgilendirme yapacağım. Sağ aşağıda araç kısıtlamaları ve ödüllerini değiştir kısmı var. Buradan hangi araçla yapabileceğiniz, nelerle yarışa katılabileceğiniz yazıyor. Burada diyelim ki, hatta örnek vereceğim direkt, S bir dokuz yüz yapmanız gereken araçlar rally canavarlarından bir tanesi olacak. Kendinize bir tane bir araç seçin. Rally canavarları etiketinde olsun. Yani filtrele kısmından rally canavarı seçeceksiniz. Daha sonra bunu seçtikten sonra araçlara gelip buradan aracı ayarla dedikten sonra S bir dokuz yüz yapacaksınız. Ondan sonra da bu yarışa giriş yapacaksınız. Ee, yarışa girmeden önce isterseniz yani işbirliği girmenizi tabii ki tavsiye ederim. Bütün görevler dahilinde. Ama derseniz ki ben botlarla oynamak istiyorum. Tabii ki de tekli olarak girip botlarla da yarışabilirsiniz. Çok zor gelirse zorluğu düşürün. O şekilde oynayın. Bu da benden size küçükler, küçük küçük tavsiyeler olsun. Evet, şimdi Rimac S iki dokuz yüz doksan sekiz alıyoruz ilk önce. İlk önce onu yapalım.
Şöyle Rimac'ımızı seçelim. S iki bir tanemiz varmış. Hatta iki tane var ama ben buradakini seçeceğim. Şöyle basalım. Rimac'ımızı aldık. Aman dur, yanlış yere gidiyorum. Buradaki görevimize bir kere tıkladım ve buradaki kısımda bize verilen görev üç yüz yetmiş nokta bir kilometre hızla geçmemiz gerekiyor. Bunun kuralı bu. Kısıtlamasını yaptığımızda görevimiz bitecek. Şimdi görev için tabii ki de bu taraftan basacağız. Şöyle gidelim. Haydi bakalım. Mesela bakın bu elektrikli araç, bu ev yazısı olan günlük görev vardı ya, aslında bununla da yapabilirsiniz yani. Basit olur. Yanlışlıkla başka bir görev yaptık. Şimdi gayet hızlı bir şekilde ve rahat bir şekilde görevimizi bitirdik. İkinci hız kapanına geçiyoruz. Burada da üç yüz yirmi bir istemiş. Şimdi şu yukarıdan aşağı doğru gelmeyi düşünüyorum. Birazcık, e, bu yol için kötü bir araç evet, ama birazdan görevi bitirmiş olacağız zaten. Yeter ki hız kazanalım istedim. Ve gördüğünüz gibi yeni bir rekor hatta kırmış oldum. Evet, görevimiz tamamlandı. Burayı da geçiyoruz. Ve son hız kapanı görevimizde de dört yüz elli nokta altı ile gitmemiz istenmiş. Yani maşallah diyorum. Şuralardan başlayalım zaten. Anca hız yaparız. Ben çok geriden gitmişim ya. Biraz daha önden gidebilirmişim aslında. Ben yapamam gibi düşündüm çünkü. Oo, ufak bir kasma oldu ama. dört yüz altmış bir yaptık. Gayet gayet yeterli. Fazla bile hatta. Böyle de görevimizi bitirmiş olduk. Evet, şimdi hazine avı görevimize geçiyoruz. Hiper araç otoyoldaki diğer araçların yanından kıl payı geçtikleri için beş kat daha çekiciymiş. Yani buradaki ipuçlarımızda, e, beş tane kıl payı geçiş yaptığımızda bize hazinenin yerini söyleyecek gibi duruyor. Şimdi az önce biz Rimac'la görev yapmıştık biliyorsunuz. Bu araçla da aynı şekilde bu hiper araç olduğu için her türlü olacak. Şöyle kıl payı geçiş yapacağız. Bu iki olsun, üç olsun. Birazcık toz aldık. Olmadı bu ama. Evet, devam ediyoruz. Bir tane daha lazım bize. Olmadı henüz. Bakalım bakalım ne zaman olacak. Bekleyelim. Elbet bir ara olacak yani. Aa, bir dakika, bunu yaparsak olmaz ama. Heh, tamam, başarısız olsun. Bu tarafa geçelim. Tamamdır. Son bir kalmış zaten. Hemen görüntüle diyelim.
Evet, hazinemizi gördünüz sanırsam. Ben de gördüm çünkü. Guanajuato'yu biliyorsunuz, üst kısımda yer alıyor. Aşağıda bir kırmızı yol var. Buraya da saklamışlar. Hemen gidelim. Buraya geldik ve kutumuzu bulduk. üç yüz F P'mizi de cebe indirdik. Bu görevi de hallettik. Şimdi bakalım. Sırada fotoğraf mücadelesi görevimiz var. Stadyum gösteri parkında herhangi bir Hoonigan'ın fotoğrafını çekeceğiz. Hemen araçlar kısmına geçiyoruz. Hoonigan seçiyoruz. Daha doğrusu şuradan seçiyoruz. Hoonigan'ımız nerede? Burada. Seçtik. Buradan ne seçelim? Bunu seçelim. Çok düşünmeye gerek yok. Geldik ve hemen içeriye doğru geçip fotoğraf çekelim. Evet, parka geldik. Park herhalde bunlardan biridir diye düşünüyorum. Burasıdır direkt. Ya, özellikle bir yer yoktur diye düşünüyorum ama. Şöyle yapalım. Havada çekelim. Öyle bir akrobat olsun. Evet, görevimiz tamamlandı ve ödülümüzde de bir kıyafet verdi bize. Takım verdi. Hemen şöyle bir çıkış yapalım. RallyMacerası etkinliklerinden süper şans çarkı verilen bir tehlike işareti görevimiz mevcut. S iki her şey olur demiş. O yüzden ilk önce arabayı alacağım, öyle gideceğim. Şöyle filtreleden S iki işaretleyelim ve buradan da tabii favorilerimi işaretleyeceğim. İşaretleyemedim. Buradan da bunlardan bir tanesini alalım. Her şey olur dedi zaten. Geldik görevimize ve üç yüz elli metre atlamamızı istemiş. Atladığımız yön bu taraf olduğu için hemen sağ tarafa doğru geçiş yapıyorum. Evet, gidelim bakalım. İnşallah olur diyelim. Az önceki de birazcık olmuştu sayılır diyelim. Ama bunda tam olacağına eminim de birazcık kötü sürdüm sanki ya. Bu da olmayacak gibi diyecektim tam. Olacak, vazgeçtim. Düz oturursak olur. Tamam, güzel. Çok rahat bir şekilde bunu hallettik. HotWheels etkinliklerinde aynı şekilde ama yani S, S iki dokuz yüz doksan sekiz konusunda aynı ve tehlike işareti ama muhteşem pist oyuncakları ile yapacağız. Hemen bir gidelim ilk önce. Evet, burada yer alıyor ve şuradan böyle atlanması gerekiyor ve dört yüz metre atlamasını istiyor. Ekstrem pist oyuncağı da seçeceğiz şimdi. İlk olarak şu tarafa doğru bir gidelim. Aa, Ferrari'lerden bu arkadaşı seçebiliriz. Bununla belki olabilir. Evet. Hadi bakalım. İnanıyorum sana Ferrari. Yapacağız dostum. Başaracağız bu işi.
Olmayacak mı sanki ya? Oy! Son anda, gerçekten son anda yaptım ya. Ben hep böyle son anda kazanıyorum. Bir şeyler yapıyorum yani de bir gün olmayacak. <laughs> Kalacağım öyle. Yemin ediyorum bir gün olmayacak ya. Ondan korkuyorum işte. Neyse tamam, gayet güzelce bütün görevlerimizi hallettik, anlattık. Anlatmadığımız pek de bir şey kalmadı. O yüzden, eee, şöylece ne yapıyoruz? Araçlardan Horizon Sign arkasına geçiyoruz. Oo. Oo. <laughs> Şimdi sol da güzel, sağ da güzel. Şimdi ne yapacağız? Ben ortayı seçemiyor muyum? Ya da ikisini de basamıyor muyum? Ya açıkçası soldaki de çok güzel. Lykan Hypersport çok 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 güzel. Ama solda da R S R T S on dokuz var. Bir kere görünüşü bile çok güzel yani. Çok hızlı bir araç. Biliyorum, bende vardı diye hatırlıyorum. Ay çok kararsız kaldım ama soldakinin tipi daha güzel olduğu için onu seçeceğim galiba. Tipe göre yargılıyorum şu anda ve seçiyorum. Gelir mi gelmez mi bilmem. Hatta şuraya bir bakalım neler varmış. Yani almadığım pek de bir şey yokmuş yani. O yüzden burası beni pek ilgilendirmiyor da oradaki seçim kısmında ben birilerinize yardımcı olmaya çalışıyorum diyelim. O zaman hep birlikte şans çarkı çevirelim hadi. Bu da farklılık olsun. Oo. Oo, yüz yetmiş beş bin. Oo. Hop. Ay. Yine aynı şekil geldi. Araç gelsin ya. Ha? Ha? Tamam. Bende varmış bak. Ekleyelim. Biz bunun, e, sınıfını değiştirip kullanırız gene. Tamam bak bunları satıyorum direkt. Hiç umurumda bile değil. Bir tane daha çevirdim. Bir tane daha çevirdim. Evet, artık vermemeye başladı tabii. Bitti zaten. Evet arkadaşlar. Sonbahar mevsiminin de sonuna geliyoruz. Bütün görevleri de güzelce anlattık. Dediğim gibi buradaki günlük görevdeki, e, elektrikli araç olacak. Tekrardan belirtiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi, yorum atmayı, işte paylaşmayı, onu bunu yapmayı unutmayın. Çünkü bunlar bana minik minik küçük destekler. Bana yorum atmanız çok güzel bir şey. Hem de böyle yani bence atın. Yorum atarsanız daha iyi olur tabii ki. Neden olmasın, değil mi? <laughs> Beni mutlu eder. En azından beni mutlu etmiş olursunuz. İsterseniz videoyu izlemeyin ama böyle arkada açık kalsın. En azından arkada ilerlemiş olsun video mesela. Yani onu da yapabilirsiniz ki yapanlar var. Ben yorumlarda görüyorum, bazı arkadaşlar öyle yaptığını söylüyor zaten. Hiç de- bak dobrayız ya. Hepimiz dobrayız bu konuda. Doğruyu söyleyin. İzleyin, izlemeyin belli olsun. Herkes istediğini söylesin. Tamam mı? Dobra oluyoruz. Haydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.